Ne kadar tatlı bir firmayız. Sürdürüyoruz ve satıyoruz.
Çok değiştim ve geliştim.
Para ödemek.
Liberalsin deyince de ben suçlu oluyorum ya.
Bence benim dayım iklim krizine dair hiçbir şey bilmiyordur.
Dayın zaten sürdürülebilir de bir yandan.
Yarının O halde suçlu Amerika'dır. İklim krizine inanıyor musun?
Şöyle bir yerden inanıyorum. Doğaya karşı bir vazifem olduğuna inanıyorum. Bak geçen bölümlerde dedim, topluma karşı bir vazifem bile yok olabilir ama neredeyse olmayabilir. Ama doğaya karşı bir vazifem olduğunu inanıyorum. Yani nefes almaya para ödemiyoruz ya. Aslında ödememiz lazım ya. Önce nefes almaya para ödemek lazım.
Liberalsin deyince de ben suçlu oluyorum ya.
Abi bu çocuğun bir şey gibi oldu.
Havayı da satacak bize.
Şu iti biri vursun.
<laughs>
İtmit derken <laughs> yalnız.
Yani yanlış anlama kanka. Yani söylemi öyle aktarmasam olmazdı ama kanka yani yoksa.
Tabii tabii, estağfurullah canım, ne demek yani.
Sürdürülebilir misiniz beyler?
Ben hiç sürdürülemem.
Ben de değilim ya.
Yani bir günüm bir günüme uymuyor.
Böyle bir hayatınıza dair ritüeller falan yok mu?
Benim var. Bez çanta alıyorum firmaların böyle eventlerde dağıttığı, hediye ettiği.
Bedava verdiği değil mi? Böyle bir sinema gösterimi oluyor.
Aha, evet.
Böyle bütün koltuklar bez çanta dolu.
Hmm, uf.
İnanılmaz sürdürüyoruz ya biz. Öyle bir sürdürüyoruz ki buraları bez çantayla kaplamak istiyoruz.
Evet. Küçük bir reklam panosu.
Asıl amacını yumuşatıp böyle sürdürülebilirliğin üstüne böyle fısır fısır serpiştirip yahu biz ne kadar tatlı bir firmayız.
<laughs> Hmm.
Sürdürüyoruz ve satıyoruz.
Tam kapitalizmle tanışıyor diyeceğim şimdi.
<laughs> Kanka dur ya.
Bir de bugün kötü biriyim galiba.
Sıradan bir gün sanırım.
Hayır, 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 hayır.
Oh.
Çok değiştim ve geliştim.
Gördü, gördü izleyicilere. Ben dördüncü duvarı kırmama engellerken gördü izleyici.
İnsanlar iklim krizini ne kadar umursuyor, ne yapıyor? Mesela şey falan var. Kahve zincirleri plastik pipetten karton pipete geçti falan.
Hı hı.
Bunu bir tasarım zannetti insanların çoğu. Ha yeni tasarım ha falan gibi. Hatta şey falan oluyor. Ulan bu köpük yapıyor ya. Bunu da kullanmayak, plastiğe geri dönek falan derken adam şey demiyor. Plastiğe geri dönelim ve artık içtiğimiz sular daha da kötü aksın falan. Böyle bir mantıkla söylemiyor bunu. Sadece daha işte rahat kullanımı falan gibisinden. Bu bağlamda yani sosyolojik boyutu nasıl?
Bence benim dayım iklim krizine dair hiçbir şey bilmiyordur. Umrunda olan şey aşağı yukarı arabasının daha yüksek motora sahip olması ya da daha kuvvetli bir arabaya sahip olmasıdır. Çünkü bağ evine gidiyor ya adam. Bağa gidecek, dağa gidecek, arabayı.
Dayının bağ evi mi var senin?
Bağ evi çok böyle bir şey değil yani aslında.
Bağ evi attır be minimum. Bağ evinde at olur.
At yok kanka, bayağı şey derme çatma bir ev aslında. Ya bizim orada bağ...
Bağ evi deyince Eric Rohmer stili bir villa hayal ettin değil mi?
Evet.
Yani işte kesinlikle öyle değil.
<laughs>
Bizim oralarda bağ evi konsepti hep şey olur.
<laughs> Olabilir. İtalyan villası.
Yani Maraş özelinden çıkarak söylüyorum bunu. Şehirde bir evin vardır. Orası aslında merkezindir bir yandan. Bir de bağ evin vardır. Oraya yazları gidersin. Çünkü hem işte üzüm olur.
Şarap yaparsın falan gibi devam
Başka.
Hı.
edecek.
Tabii efendim. <laughs> Ondan sonra Alkibiadesleri de çağırır mısın kanka?
<laughs>
Göçebelik aslında basic. O yüzden dayımın iklim kriziyle ilintisi çok yok yani. Dayımın çok daha bazı meseleleri politik yerlerden değerlendirdiği ya da kulaktan duyarak değerlendirdiği gibi bir gerçek var. Buradaki dayımın da bir metafor olduğunu tekrardan hatırlatalım. En temelde kendi kişisel çıkarlarını toplumsal çıkarlarının önüne koyar ki her seferinde dayımı her sorduğumda.
Yani bu çok bilinç düzeyinde gerçekleşen bir şey değil gibi bir yandan. Yani siz mesela bazı alanlarda toplumsal çıkarlarını kolladığın bir yapıyı trend haline getirdiğiniz zaman her şey değişiyor falan böyle. Mesela çok uzun bir yol gidiyorsun ve çok doğal bir ürün satın almaya çalışıyorsun falan. Ama bu yolda harcadığın gaz ya da bu yolda ne yapıyorsun sen? Bu tam olarak ne kadar sürdürülebilir bir yaşamsal formu? İnsan kendine böyle davranmalı mı falan gibi.
Ama ya bireysel bir yerden bu senaryoyu ele aldığımızda evet sıkıntı oluyor ama çiftliğin atıyorum bir lojistik ağ kurmuş. Ben diyor haftalık hani sana doğal sütü, eti bir şeyi getireceğim diyor mesela. Ne bileyim 6 tane 7 tane yerleşim yerine böyle hizmet götürüyor yani öyle bir tane servis dolaşıyor. Herkese süt götürüyor, et götürüyor.
Elektronik araçla dolaşıyor falan.
O da şey işte yani karikatürize edilmiş bir sürdürülebilirlik imgesi.
Yürüyen mikrodalga.
Yani devasa pilleri ne yapacağımız 10 sene sonra ömürleri tükendiğinde bilmiyoruz.
Bittiğinde, evet.
Ama sürdürülebilir olsun diye elektrikli araç.
Hı hı.
Yani onu nasıl imha edeceğiz? Biz mevcut minik pillerimizi çözemedik.
Evet. Ve
Sürdürülebilirlik biraz daha kafada başlayıp kafada biten bir şey gibi geldi bana artık ya.
<laughs> çocuk her şeyi yine zihninde yaşayacak.
Aynen abi, yapacak bir şey yok.
<laughs> Kafada bitiyor abi.
Ya sürdürülebilirlik kavramının aslında hayatın geri kalanında da birçok noktada bağlamı var ya. Mesela aslında şöyle bir şey. Dayın iklim krizinden haberi var mı? Yok. Dayın sürdürülebilir bir hayat yaşıyor mu? Ama bir yandan evet. Çünkü dayının bir sürü ritüelleri var.
Hı hı.
Dayın zaten sürdürülebilir de bir yandan bu arada yani.
Yarının evet. Yarın
Neslini aktarmış yani, onu kastediyorsan.
politik suç işlerse sürdürülür gibi bir yer.
Yok yani hayat olarak çok şey yok ya bence.
<laughs>
Değil mi? Karbon ayak izi de biz dayısını bayağı yani.
Tokatlamış mı? Ekran saatim 5 falan.
Dayımın hem ekran saati vardır hem de 4x4 arabaya biniyor olmasından dolayı falan böyle fıs fıs fıs.
Bunun dayısı çok o dayı değil ya.
Mesela dayın uçakla yolculuk yapıyor mu? Biz uçağa dayından daha çok binmişizdir varsayımı üzerinden bence. Ya.
Meseleyi benim dayım üzerinden değil, genel
Aynen bence de.
Dayısal bir metafor ya.
dayılaştıralım. Aha, tamam.
Tamam işte senin dayın o dayı değil işte onu demeye çalışıyorum.
Hı hı. Evet doğru.
Dayını fenomenolojik olarak düşünüyorum. <laughs> Bütün dayılara yayabileceğimiz özelliklerine odaklı.
Dayı, evet okey.
Sürdürülebilirliğin aslında en temel felsefesi evet iklim krizi üzerinden falan filan çok fazla muhabbeti dönüyor ama bir yandan hani yarının daha garanti, öngörülebilir, yaşanılabilir olmasıyla çok fazla ilişkili ya. Bunun içerisinde mesela kaygı diye çok temel bir kavramsallaştırma da var. Yani şöyle bir şey. Şimdi yarının ne olacağını bilmediğin zaman peşine gelen duygu direkt kaygı oluyor ya. Yarın ne olacak kaygısı işte. Şimdi aslında dayına baktığın zaman hayatında o kadar safe basic yaşıyor ki yarın ne yapacağı falan çok belli. Dayı mesela şey yapmıyor.
Hı hı.
Eyvah yarın ne yapacağım kim bilir. Bir çıkmazda ve bilinmezdeyim. O halde hemen açıp bir kitap okuyayım ve varoluşsal anlamımı bulayım falan.
Hı hı. <chuckles> Sorgulamalara.
Böyle demiyor ya. Dayım bir yandan aslında çok ritüelleri olan, fazları olan bir süreç yaşıyor.
Tamam.
Muhteşem ilerliyor.
Kesinlikle öyle ama bunu işte şeyden yapabiliyor ya dayım çok rahat bir biçimde. Hali hazırda ona sunulan bir paket var. Hayatı yaşama paketi. Dayım bunu satın alıyor. Diyor ki bu iyi. Hali hazırda dayılarımızın bu paketi satın almış olması ve bura üzerinden hayatı yaşıyor olması gibi bir rahatlığı var. İklim krizi ya da daha ne bileyim minör meseleler, mikro ölçekte meseleler için yaklaşıp hayatının orta yerine şey demiyor. Ben burada nasıl bir aksiyon almalıyım? Benim buradaki tavrım ne olmalı? Bunu çok sormuyor. Ana akım yolları var. Geniş yollar ve o geniş yollarda yanında beraber yürüyebileceği arkadaşları var. Ve bu ona pozisyonunu da sorgulatmıyor zaten. Doğru yerde miyim gibi. Bu ortaklaştığı insanlarla o ana akım mainstream yollardan yürüyüp gidiyor dayım.
Burada sorumlu şeyi yükleyebilir miyiz? Yani teknolojiyi genişlettiğimiz esnada zaten sürdürülebilirlik bizim için bir nosyonsa bunu takip etmeliyiz. Çünkü insanların hatırı sayılır bir çoğunluğu çok otonom hayat yaşamıyorlar. Onlara sunulan hayatları yaşıyorlar. Böyle bir algımız var ya küstah bir şekilde.
Hı hı.
Şimdi mesela dayısı oturup her seferinde ulan bu sürdürülebilir mi? Yaptığım bu eylem, gittiğim yer, kullandığım araç falan böyle demeyeceği için teknolojiyi zaten sürdürülebilir bir bağlamda genişlettiğin zaman geri kalan dünyadaki herkes buraya uygun bir formda onlara sunulan arzı yerine gerçekleştiriyorlar.
Hı hı. Hı hı.
O halde suçlu Amerika'dır <laughs> falan diye.
<laughs>
Bu siyaset aslında şeye götürüyor yani bireysel olarak hepimiz farkında olmalıyız ve hayatlarımızı buna göre düzenlemeliyiz. Düzenlediğimiz şeyde de hiç uçağa binmediğimiz bir senaryo.
Hı hı.
O zaman benim serbest dolaşımım ne oldu? Dünyada özgürlüğüm ne oldu? Hani ne oluyorsun? Komünizm oldu falan bir anda korkusu ve hani bizi mahallemize kitleyecekler. İşte 5 dakika mesafede her şeye ulaşalım, 15 dakika mesafede. O zaman 15 dakikadan öteye gitmem yasaklanacak mı üzerinden senaryoları üretip böyle komplo teorileri falan
Evet.
Yani sen diyorsun ki sürdürülebilirlik sürdürülebilir mi?
geliştirenler var.
Yani mesela şunun gibi bir şey düşünelim. Ben karton pipet kullanmayayım abi. Böyle olmasın mesele. Mesele şöyle olsun. Laboratuvarda, fabrikada ya da işte herhangi bir Ar-Ge merkezinde bir şey üretilmeye başlandığı esnada oğlum bu bizim dünyamızı alt üst eder, köküne kibrit suyu döker mi dökmez mi? Biz bu da böyle bakalım bu olaya desinler.
Hmm.
Ne bileyim Elon Musk her gün 3 tane roket fırlatmasın mesela beyefendi. Hani buralar falan bir düşünülsün. Ondan sonra ben hayatımı yaşarken bu kadar her şeyden sorumlu hissetmeyeyim istiyorum ben.
Hmm.
Anladın mı? Ben çok sorumlu
Biraz
Şımarık oğlan ya da kızların yaptığı şeylerin bedelini gene kamuoyu ya da halk mı ödüyor
hissediyorum yani. Ya bu zaten ama ya
sen sorumluluğun
falan gibi.
şeycilik de yapmayalım diye Taylor Swift uçağa biniyor falan.
Heh.
Ya bu kadar basit bir yerden de almak istemiyorum çünkü hani komple Çin'in ürettiği ya da Amerika'nın ürettiği falan.
Ha. Tabii tabii anladım. O şımarık çocuklara büyük ülke liderleri de dahil bence.
Aynen.
Çünkü şımarık çocuk dediğin zaman aslında en temelde ben şeyi kastediyorum orada.
Amerika'yı. <laughs> Kontrol mekanizması.
Sermaye, evet.
Musk roket fırlatmadığında senin sorumluluğun ortadan kalkacak mı peki?
İşte daha minimal düzeye inebilir. O zaman
Şu anda çok daha ağır bir yük hissederken biraz hafiflemiş mi olacak yükün?
evet.
Bu da sürdürülebilir.
Buna zihinsel olarak bu noktaya gelebilirsin. <laughs> Ethem'in diyeceği şekliyle.
Bunu kafanda bitirebilirsin, o ayrı, ama bu da bence sürdürülebilir değil ki.
Jet kullanmıyorum.
Kafanda bitirebilmen için bunun sürdürülebilir olması lazım ya bir yandan da hani.
Tabii ki değil canım.
Senin her gün bunu kafanda bitirebiliyor olman lazım ya da kafanda bitirdiğin günden itibaren bunu takip eden diğer günlerde de buraya dair dönüp ya acaba mı şöyle mi böyle mi sormuyor olman lazım gibi. O yüzden diyorum.
Ya müthiş stressiz bir hayat yaşatsınlar falan filan böyle bir noktadan almıyorum.
Hı hı.
Ya sadece ya benim bir tane arkadaşım asansöre binmiyor ya. Ya kanka sen bu kurtarmayacağın dünyayı, gözünü seveyim. Ama mesela o adama bu stresi yükleyen bir sistem var ya ortada. Ben bundan bahsediyorum. Yani asansör yapmayın değil. Ortadaki o saçmalığı bize bir anlatın ya da buraya dair çok daha majör değişiklikler yapın. Sonra benim arkadaş asansöre binsin, onu beklemeyeyim ben.
Bir şey değil mi?
<laughs> Tek başıma asansörde gidiyorum, o merdivende gidiyor.
Ya arkadaşlığınızı bitirebilirsin her an.
Salakça bir şey. <laughs>
<laughs> Bu bir çözüm falan.
Öncelikle <laughs> bu bir çözüm olabilir. Ben şuradan alıyorum yani. Hiç böyle stres veya yük dünyanın sırtıma yüklediği bir şey gibi bir yerden düşünmüyorum sürdürülebilirliği. Ben hayat tarzı olarak bir şey benimsemem hem bireysel bir şeyleri götürür beni. Sağlıklı beslenmek olabilir bu. Aktif hareketliliğimi gündelik bazda arttırmış olurum vesaire. Pozitif şeyler bence bunlar zaten hani. Ama şeyden, roketten Neymar da biniyor.
Peki işte.
Ulan ben bugün arabamı çıkartmayayım o zaman toplu taşımaya bineyim. Çünkü Neymar özel jetiyle gitmiş. Bana ne canım yani. Ben oradan alırsam mahvolurum evet.
O işte ya o stres yükletiyor.
<laughs> Ama ben bireysel olarak yani daha sağlıklı bir yere gidiyorum fikriyle düşündüğümde hiç stres olmuyorum ya.
Yani adam sen bireysel olarak sağlıklı yere git. Birisi jete bindiği için sen sağlıklı olma ama.
Hı hı.
Anladın mı? Sen kendi kendine sağlıklı ol. O mesela şöyle dese bana gelip.
Bence birazcık teklifin bir kısmı da burayı kuşatıyor.
Evet ama mesela gelse bana dese ki ya ben artık merdiven kullanıyorum çünkü işte eklemlerimin daha güçlenmesini istiyorum.
Hı hı.
Canımsın, ciğerimsin yani. Hatta ben de geleyim seninle.
Ben buradan kurguluyorum.
Ama eyvah asansöre biniyorum, bir kuğu ölecek. Sanki ya.
Pipet kullandın, balinanın burnuna kaçtı o pipet şu anda falan.
Hı hı. Evet. Konuyu bireyselleştirmeye çalıştığım yer biraz da burası işte. Şimdi günün sonunda sen evde çöplerini ayrıştırıp geri dönüştürebilirsin bilmem ne falan filan ama yerel yönetimler ya da işte bunların daha halka indirgenmesini sağlayabilecek erkler, kurumlar falan filan da bununla çok ilgilenmiyor gibi geliyor bana. Yani sen bir bireyde işte o mesele.
Aslında ilgileniyorlar söylem düzeyinde.
Sen bir birey olarak bununla ekstra sabahtan akşama kadar ilgilendiğin zaman, her gün uyandığında tekrardan yine bu kararı verip aksiyona geçtiğin zaman sen bir şeyleri değiştirmeye çalışıyor oluyorsun.
Hı hı.
Ama bir bakıyorsun ki senin evinin oradaki geri dönüşüm konteynerına normal çöp atılmış. Ben şimdi şundan emin olamıyorum mesela. Oraya organik çöp de atıldıktan sonra ben yine de gidip oraya geri dönüştürülebilir çöp attığım zaman o geri dönüştürülebilir çöpü ayrıştırıyorlar mı geri dönüştürülebilir çöp konteynerında?
Evet.
Kanka bunu yapıyorlarsa
Konteynerda yapmıyorlar.
Heh.
Ama bütün altyapının şey olması lazım. Yani bu cezası lazım, vergisi lazım, bir sürü şeyi lazım onun uygulanabilmesi için.
Almanya'da evet böyle.
Ama acayip onların tesislerinde yapıyorlar.
Almanya'da öyle mesela. Yanlış çöpe atarsan tak fişi kesiyorlar abi.
Mesela atık suların içerisinden diş fırçası topluyorlarmış.
kardeşim Almanya suçlu ki savunma kurmuş. Biz suçlu değiliz.
E tabi Mercedes'i üretirsen <laughs> kardeşim böyle yıldızı kocaman.
Biz ne üretiyoruz ki abi karbon? Türkiye çok temiz bir ülke. Kirlenemiyoruz ki.
Çöp ithal ediyoruz Avrupa'dan.
Ben buna da
Kaygıyı önlemek adına ritüeller, hatta belki arkadaşlıklar, belirgin ilişkiler, kaygan zeminleri olmayan işler, sürdürülebilirliği destekleyen şeyler ya.
okey, ben şuna çok inanmıyorum sanırım. Çocuklarımıza temiz bir dünya bırakalım kaygısı yok abi bence insanlarda.
Mesela ahlaki olarak bu pozisyonu nasıl değerlendiriyorsun sen? Ben mesela o insan olayım. Ben gelecek nesillere temiz bir dünya bırakmak istiyorum.
Yalan söylüyorsun. <laughs> Bu kadar.
Yo abi çok samimiyim. Hayatta anlamı buradan devşirdim. Ne yapacaksın bana?
Yok abi, hayatta anlamını buradan devşirdiysen evine gelir.
Hayır!
Hayır, evine geliyorum, bakıyorum 600 tane best çantam var.
Temiz bir dünya bırakmıyorsun.
Farklı farklı yerlerden almışsın. Bunları da ne yapayım abi?
Yürüyerek gittim ama hep oralara.
600 tane bak işte <laughs> tüketim toplumunda tüketiyorsun. Sabahtan akşama kadar tüketiyorsun.
Hı hı.
Netflix'e üye oluyorsun, ona buna üye oluyorsun. Her şeye premiumunu alıyorsun. Alışverişini marketten izlemek değil.
Netflix izlemek de mi?
Günün sonunda sen tüketen toplumun içine oturmuşsun. Orta yerine bağdaş kurmuşsun.
O da mı balinanın burnuna pipet kaçırıyor?
Ama biz bir mahalle kursak bu tüketen toplum ve şehrin içerisinde orada sürdürülebilir olamaz mıyız? Bu mahalle çöplerini ayrıştırıyor arkadaş. İstanbul'da mesela böyle bir mahalle yapabilir miyiz diye.
Gün gören hem de.
Mesela böyle bir 10 tane ada satın aldık, yapı adası. Müteahhitler bizle iletişime geçsin.
Mesela şu, ben bu soruyla ilgili şunu demek istiyorum.
Çılgın bir projemiz var.
Sen dedin ya böyle bir gelecek...
Gelecek nesillere işte temiz bir dünya
Temiz bir dünya bırakmak.
Tamam. Ben mesela gelecek nesillere daha sürdürülebilir ilişkiler bırakmak istiyorum.
bırakacağım falan.
Öyle bir iş koşulları bırakmak istiyorum ki daha sürdürülebilir olacak gelecek nesillere falan. Böyle şeyler niye yok ortada?
Aslında var.
Evet.
Şirketler giriyor buralara vesaire ama az önceki hani ahlaki pozisyona yalan söylüyorsun dediği gibi bir yerden hızlıca abi kişisel çıkarlarım da var lan bunun yanında diye hemen hızlıca gözümüze çarpıyor o şirketin mesela sürdürülebilir politikaları.
<laughs> Tabii. Politikaları.
Aa sen aslında kar sağlamak için yapıyor olabilir misin demek istiyorum.
Evet. Şey falan nasıl acaba mesela bir devlet memurunun işten çıkarılma korkusu yok ya. Ama bir Beyaz yakanın falan özelde bir yerde çalışan birisinin sürekli yaşadığı böyle bir kaygı var falan. Bu iki insanın arasında da bence çok ciddi bir sürdürülebilirlik problemi var.
Sürdürülebilir iş modelleri meselesinde ben belki bakış açımı biraz romantik bulabilirsiniz ama AI'ın da falan geldiği son nokta itibariyle biraz daha şey gibi bir yerden alabileceğimizi düşünüyorum. Gerçekten keşfedebileceğin bir işe sahipsen, rutinleri olan ve sürekli o rutinleri tekrar etmeye odaklanmış, programlanmış bir işten ziyade iş alanın senin biraz da oyun alanın, keşif alanın, birazcık deney alanın gibi ise her işe gittiğinde sanki bir oyun parkına ya da bir laboratuvara böyle bir sürü malzemesi olan bir keşif alanına gidiyor gibi hissedersen buraya dair sıkılman çok güç olacak gibi geliyor bana.
Hı hı.
Ve bu da sürdürülebilir mi kılacak?
AI'ın yani aynen öyle. Çünkü şöyle düşün, bir çocuk
Ya bir şey söyleyeceğim ama
Ama bu kaygı.
oyun oynamaktan çok sıkılamıyor ya.
bu da kaygıyı besleyen bir şey değil mi? Yani mesela sürekli yaratımın içerisindesin ve sürekli buraya dair böyle bir şey bekliyorsun işte. Oğlum ne yapacağım yarın işte yine bir şey yaratmam lazım falan filan gibi.
Ya
Ha, bunun bir zorbalığı oluşabilir kendi içinde ama bana şey gibi geliyor, hani o sanatçının ve sanatın tanım alanının, yani etki alanının tanımsızlığı birazcık. Bunu birazcık o sanat kadar flu olduğu alan, sanatın flu olduğu kadar olan o büyük alandan kurtarıp birazcık daha sınırlayıp mesela aşağı yukarı yine bir işe hizmet edecek formata sokup ondan sonra burada insanlara keşfedecek bir alan verebilirsek bence o zaman biraz daha sürdürülebilire yaklaşacağız gibime geliyor.
ama ben iş.
Ben bunu da nereden söylüyorum? Her gün sabah kalkıp bir Excel tablosu doldurmak da aslında bir çeşit memuriyet gibi bir noktada benim zihnimde şekilleniyor. Çünkü aşağı yukarı sen bir şirketin spesifik bir departmanında spesifik bir tabloyu her ay doldurman gerek. Çok memuriyet gibi bir şey aslında bu da.
Memuriyet dediğin şey ritüeller mi demek istiyorsun bu?
Yani çok ritüelistik bir şey, evet. Memuriyetten onu kastediyorum
Memuriyetin
Senin memuriyet
artık.
kreatif ekibi falan da var. Halbuki var. <laughs>
Kreatif memurlar var mıdır?
Kreatif memurlar vardır.
Bu benzerliği kurduğun yerde aslında hani ne dedin? Böyle sanatçı gibi olsun işler ama sanatçının da güvensizliği, o sigortasızlığı da olmasın. Oldu yani sanatta bir çözelim o zaman mesela. Onu nasıl çözeceğiz? O yaratıcılığı dahil ettiğin zaman sistem şunu getiriyor. Tamam o zaman yaratımını ortaya koy, faydanı göster, biz de sana para verelim. Onu yapmadığın zaman da para vermeyeceğiz.
Abi fayda üretmiyorsunuz.
İşte öyle değil. Bir müddet sonra, 10 sene sonra AI'ın bize ne kadar kolaylık sağlayabileceğini zaten şu an hali hazırda bilemiyoruz. Ama şu an AI'ın geldiği nokta itibariyle bile AI bizim oturup ritüelistik olarak yaptığımız şeyleri öğrendiğimiz, mesela bir mesleğe girdin, bir beyaz yakalı olarak çalışmaya başladın. Senin 3 senede seri seri doldurmaya başladığın o tabloyu AI 3 dakikada doldurmaya muktedir bir noktaya geliyor. O yüzden bırak tabloyu AI doldursun, sen AI'ya verebileceğin komutları düşün.
Hı.
Sen tabloyu doldurma işini çok otomatize hayal ediyorsun da hiç öyle değil aslında muhtemelen. Orada ciddi bir yaratıcılık var. Yoksa ne bileyim Starbucks'la Espresso Lab'in farkını mesela o ikisinin de tablocusu var. Aynı işi mi yapıyorlar?
Ya ama yine de söylediği şey boşuna düşmüyor.
Aynı işi yapmasalar da çok benzer bir iş yapıyorlar.
Yani birbirine çok belirgin rutinleri olan tablolar da var sonuçta ya.
Evet.
Excel tablosunun bitmiş hali fayda olarak üretilen bir şey üretiyorsun, fayda üretmiyorsun dedi ya, üretilen fayda olarak aşağı yukarı aynı şeye hizmet ediyor. Sen o tabloya baktığında işe dair, business'ın genel kısmına, genel kalan kısmına dair oradan bir data alıyorsun. Bırak o datayı diyorum, AI üretsin. Sen o tabloda yine yaratıcılığını kullanmak istiyorsan, yine sen o tabloyu daha yaratıcı hale getirmek istiyorsan AI'ya bu tabloyu da nasıl daha yaratıcı hale getirebileceğine dair komut düşün.
Mesela o senaryoda şey ne oluyor? Espresso Lab'le Starbucks işte pazar payında eşit hale mi geliyor uzun vadede? AI'nin yapabileceği kısmı AI yapar zaten.
Ondan sonra sana nasıl iş düşecek? Sen ne yapacaksın?
İşte senin bu tam bu kadar limitini aldığın zaman dünya çok monokrom bir yer haline geliyor.
Sizin burayı biraz pesimist okuduğunuzu düşünüyorum. Monokrom olması her zaman negatif bir nota çıkartacağı anlamına gelmiyor burada. İş yapış biçimleri birbirine çok benziyor olabilir ama özcü bağlamda sen burada bu sefer yaratıcı farklar ortaya koymaya başlıyor olabilirsin. Ya şunu yadsımayın abi, bir çocuk oyun oynamaktan sıkılmaz yani. Ve sen yaptığın işi bir oyun alanına çevirebildiğin takdirde oynamaya hep devam etmek istersin. Düzgün bir oyun, kaliteli bir oyun falan.
Kanka hayır.
Şunu derseniz anlarım.
<laughs> Öncelikle hayır
Ama dünya
Kaliteli oyunlar vardır, kalitesiz oyunlar vardır.
kanka.
Tamam, bunu okeyim ve fark zaten buradan yaratılır.
Hayır abi. Ya direkt bu oyun teorisinde şöyle işler. Çocuk yaş aldıkça ve olgunlaştıkça bilinmezliklerinin daha fazla olduğu oyunlar üzerinden kendi zihnini geliştirir ve ona göre bir ilgi alanı devşirir. Atıyorum 0-2 yaş arasında bir oyuncak verirsin. Bu oyuncağın 5 bilinmezi varsa o belirli bir zamana kadar onu oyalar ama 5 bilinmezi çözdükten sonra o çocuk onu atar gider.
Sıkılır. Tamam.
Dolayısıyla bilinmezlik her zaman işin içerisinde olması lazım. Bu bağlamda çocuklar top oynar ve toptan sıkılmazlar. Evet, çünkü topun gerçekten parametreleri ölçülebilir değil.
Çok bilim.
Possible outcome sınırsız demek yani direkt.
Hı hı.
O yüzden top oynuyorsun, vuruyorsun, gidiyor, geliyor, ne yapacağın belli değil. Çok iyi bir hipnoz aleti aslında. Fakat bizim geldiğimiz noktada şöyle bir şey var işte. Bilinmezliklerle birlikte seni oraya çeken ve senin motivasyonunu yükselten bir şey var. Yaratımın olduğu her an. Ama bu da ciddi bir şekilde kaygı uyandırıyor. İnsan bazen gerçekten 7 sokak verirsin bana, ben onu her gün süpüreyim istiyor, anladın mı?
Hı hı.
Ben onu süpüreyim ve benim işim bu olsun. Ne yaratımmış, kaygıymış, işte inovasyonmuş falan filan. Beni bir sal.
Tamam,
Ben hayatımı
perfect.
Perfect Day gibi bir şeye
yaşayacağım.
Aynen.
kapı açıyorsun.
Aynen benim 10 tuvaletim
Evet, mesele buraya dönüşebiliyor.
Hı hı.
<laughs> nerede abi?
Benim 10 tuvaletim temiz değil. Ya ben sadece şundan bahsetmeye çalışıyorum. Tuvaletleri temizlerken bile kendine ait bir yaratıcılık yaratıyorsun.
Bile bir dedi.
Çünkü Çok tanımlı bir iş verdiğin için dedim bunu sana.
İncindi. He tamam. Ben bir an tuvalet temizleyen insanları aşağılık bulduğunu zannettim kanka.
Yoksa tuvalet temizlemenin hiyerarşisiyle alakalı bir bağ kurmadım orada.
Onların pis insanlar olduğunu zannettim kanka.
Ne alakası var abi? Her yapıp etmenin içinde, insanın yaptığı her yapıp etmenin içerisinde insan zihninin yaratıcılığı bence bir şekilde kendine yer bulabiliyor. Belki de ben birazcık buraya fazla takık bir noktadan o...
Sen zaten romantik gelebilir diye girdin değil mi bu kısma?
Ya belki de işte, belki de diyorum işte ben buraya biraz daha şey bakıyorum ama
Ya yok kesinlikle var. Adam o sokağı süpürürken atıyorum sokağı farklı şekil süpürüyor.
kendine ait bir ritüeli bile var ya onu, evet.
İşte kare şeyler üzerine bu kareleri aşarsam çocuğum falan yaparak <laughs> siliyor belki.
<laughs>
Belki adam süpürgenin ucuna bir şey takmış ve öyle süpürüyor falan. Bunların sonu yok. Ama ya mesele şu. Bunun üzerinden adam bir baskı almaz. Adam şey demez yani. Sen 7 sokak süpürüyorsun. Yıl sonuna doğru senin sokağı 8'e çıkartmaya çalışalım. Ona göre artık daha böyle bir fonksiyonel süpürme yöntemi. Böyle bir şey yok ya.
Bir de senin dediğin alan zaten okey. Bence AI falan üzerinden düşünürken biz abi robotlar süpürebilir mesela sokakları. Çok daha iyi de temizler belki sağa solu. Bütün temizlenecek her alanı, her yeri.
Hı hı. Hı hı.
Ama tam olarak onu yok ettiğin zaman dünyada mesela bir aynılaşma var artık. Benim İstanbul'daki sokağımla Tokyo'daki sokak aynı şekilde temizleniyor. Belki standart çok iyi falan aslında değil mi?
Hı hı.
Daha bir temiz oldu.
Hı hı. Evet.
Ama yaratıcılık yok işin içerisinde ve diğer kalan emeğimizi yaratıcı bir yerlere yönlendirelim derken de ayrı bir kaygı dünyasına giriyoruz. Aslında dünya da renksizleşiyor dediğim yer, hani o sokak temizleme örneğinden düşün.
Hı.
Ya dünyada bir aynılaşma eğilimi var zaten bence. Yani olay problemlerden birisi bu.
Abi globalizasyon dediğin şey de birazcık bununla ilgili ama zaten. Bunların hepsi tamam. Ama gidişatın buraya doğru olduğu bir gerçek ve gerçekten biz insanların karşısına geçip her sınıftan böyle insanları karşımıza alıp sokak süpürmek ister misin diye sorduğumuzda kaç tanesinden evet isterim cevabı alacağız ki? Çünkü insanlar
Bence sömürü düzenine bir son <laughs> verdiğimizde belki ki
Sen ya da tuvalet bile temizlesen demeyi bıraktığında.
ve Marx bizlerle bir...
<laughs> Ya evet.
<laughs>
Ya bir de bu işin sonu şeye bağlı anladığım kadarıyla. Yani bu mekanikleşme falan. Hatta şeyi de konuşmuştuk hatırlarsanız. Psikoloji aslında kendi vaadini yerine getirdiği zaman insanın her şeyini açıklıyor ve mekanik bir düzen ortaya koyuyor. İnsanı artık mekanik. Her şeyi biliyor.
Hı hı.
Yarın ne yapacak? Kanka bu ne lan? <laughs> Salalım o zaman çalışmayı bırakalım abi.
2 artı 2 her zaman 4 ediyor artık.
Laboratuvarları falan kapatalım.
Hiçbir zaman 5'e dönmüyoruz.
Evet gibi bir şey. Ama hani ya da işte AI'ler bizim işlerimizi elimizden mi alacak falan. Kanka tamam AI elinden aldığı işi. Sen ne yapıyorsun ki? Herkesin işini almış AI. Oh.
Herkesin işini asla alamıyor.
Tam işte şeyler falan var ya, kendi kreasyonunu yaratmaya devam eden AI.
Hı.
Kendi gelişimini sürdüren AI falan filan gibi. Onu bir canlı olarak hayal ediyorum gibi şeyler falan filan.
Hı hı. Tamam. Artık okey.
Bu case'de o AI zaten her türlü işi alabilir haline geliyor. Çünkü orada bir mind ortaya çıkmış oluyor. O zaman ben ne yapıyorum ki? Öldüm mü?
Şey değil, insanların bireysel zihinlerinden çıkıp damıtılmış komutlarla otonomlaşmış bir mind.
Değil işte.
Nasıl değil?
İddia zaten kendi içinde bilinmezlikler de oluşturabilen, kendine ait bir agency'si olabilen bir şey.
Hmm.
Ruhtan kastım da bu zaten.
AI'ya Geist verdim.
Evet.
AI'yı da işin içine kattığımızda kafamız ne kadar çok karışıyor, ben onu görmüş oldum birazcık. Hani sürdürülebilir bir dünya yaratmak için hani o daha bilimsel, daha hesaplanabilir ve hani daha bir şeylerin verimli olduğu bir şeyi AI üzerinden bence düşünürken kendimizi burada bulduk.
Hı.
Hayat da öyle bir şey değil işte yani. Hani her şeyi hesaplayalım o zaman, her şey en karbon sıfıra yakın şekilde atıyorum de X, Y, Z parametreleri daha ekle işte. Onları AI halletsin. O zaman şey böyle duruyorum evde.
Hiçbir şey yapmıyorum falan.
<laughs> Karbon salmayacağım.
Aynen. Ya işte sürdürülebilirliğin bence bu tarafları pek takılmıyor. Halbuki aslında bence en temel mesele burada patlıyor. Yani tek bir boyutu yok.
Tek bir boyutu yok bence. Bütün hayatı kuşatıyor ve hani her köşede.
Bana şey gibi geliyor abi.
AI'dan tut çalışma prensiplerine kadar ya sevgilimle kurduğum ilişkiden içerisinde bile sürdürülebilirliğe dair çok ciddi notasyonlar var.
Ne var mesela?
Top oynamak, topun meşinin yuvarlak olduğuna falan dem vurdun ama bir de modern futbol diye bir gerçek var ya mesela.
Hı hı.
Pas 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 ara pas.
Hı.
O devir de geçti kanka.
İşte her seferinde ben de şunu söylemeye çalışıyorum. Bir şey mekanize olduğu anda, mekanize olmaya başladığında, yani sen diyor evde böyle oturuyor muyuz? Hayır abi. Evde şeyi düşünüyorsun. Yani bugün de gitara başlayayım. Yarın da saksafona başlayayım. Ertesi günde davul çalmaya başlayayım.
O gitar nerede üretiliyor?
Abi isteyen istediği yerde üretsin gitarı. Sen üretme.
Sürdürülebilir değil.
Ya sürdürülebilir değil işte abi.
Niye?
Sürdürülebilir metodunu buluyorsun bunun. Çünkü AI bunu kotarıyor bir şekilde. Başarıyor, oradan çıkıyor.
Bence bir algoritmaya sadece karbonu sıfıra ulaştırmak ya da işte falanca filanca bir şeyi maksimize etmesi için bir şey verdiğimizde tatsız bir şey çıkar ortaya yani. Yani o kurgudan. Hayatı simüle etmek lazım.
Diyoruz.
Buradan da simülasyon, simülakrlar ve <laughs> simülasyona bağlanıyoruz gibi ufak ufak. Sürdürülebilir olmak istiyor musun?
Ya benim sürdürülebilirlik hayalim şu. Bir şeylerin birazcık daha rahat ve safe olması. Benim sürekli bir şeylere dair kaygı duymadığım ve kaygı seviyesinin birazcık azaldığı bir dünya hayali. Ve bu dünya hayali yalnızca balinanın burnuna kaçan pipetle alakalı olan şeyler değil. Benim yarın yürüdüğüm yol, benim kurduğum ilişki ve benim çalıştığım işle de alakalı şeyler. Ve buraların hepsi kotarılmadan yalnızca eriyen bazı buzulları ele aldığımız zaman da böyle meselenin dıttırısının dıttırısı falan çıkmış oluyor.
Bence oralara gitmemek lazım işte.
Mesela bir şey söyleyeceğim. Şunu diyorsun ya mesela.
Gündelik hayat kısmına işte.
Ya diyorsun ya mesela buzullar erirse ne olacak? İnsanlık bitecek. Lan tamam da ben mutsuzluktan ölüyorum. İnsanlık bitse ne olur ki? İşime gelir.
Bana ne lan insanlıktan.
Hep beraber yok olalım.
Evet abi, kurduğum ilişki yani o kadar kariyerist bir hayat var. O kadar böyle ya mesela şey falan düşün işte. Boşanma oranlarının inanılmaz artması. Bu insanlar daha kötü ya da işte abi iyi ki arttı ya artık bireyseliz ve kendi kararlarımızı verebiliyoruz. Tamam evet buralardan okunabilir çok güzel ama bir yandan sürdürülebilir ilişki kurmamanın getirdiği zemin şu tarz şeyler de dolaşıyor ortalıkta. Düğüne çok masraf yapmayın. Niye? Zaten boşanacaksınız.
Lol.
Boşanma oranı %25 falan. Yani iyi mi? Evet. Çünkü artık insanlar özgür bir şekilde bu işleri yapabiliyor. Kötü mü? Evet. Çünkü tehdit var ortada sürekli.
4'te 1.
Merhaba diyorum, tehdit falan.
İstatistiğin bir parçasıyım çünkü. <laughs> %25 boşanacağım.
<laughs>
Düşük
4'te 1
Evet abi.
bir
abi. 1, 2,
Çok
küçük bir oran.
3, 4 birimiz sıçtı.
Bunun gibi. Buradaki sürdürülebilirliği ne yapacaksın mesela? İlişki kurduğun her an diyorsun ki lan ilişki bu patlayacak ya. Yani dörtte bir ihtimalle patlıyor bu ilişki diyorsun falan. Arkana yaslanamıyorsun.
Yani ilişkiler özelinde sürdürülebilirlik kısmında sizin kliniğe davet ediyorum insanları. Ben de uğrayacağım.
Bekleriz.
Birazcık da hani pratikte o sokağa süpürme ya da bir yerleri temiz tutma, güzelleştirme, asansöre binme binmeme noktalarında. Çok katlı bir yerdeyse asansöre binelim ama iki kat çıkacağımız yerde mesela asansöre binmeyebiliriz gibi düşünüyorum. Bu bence güzel bir, yani hem bireysel hem dünya adına bir şey etkiliyor etkilemiyor da düşünmeksizin yapılabilir bir şey gibi geliyor.
Aynen, çok güzel. Yani düşünmezsen yapımı. Düşünürsen çünkü sende kaygı bozukluğu başlıyor.
Düşünürsen bin. Düşünürsen hemen bin.
Aynen.
Çünkü kaygı bozukluğu aynı. Ya da ne bileyim birazcık olabilir yerde bir bisiklet sürülebilir haline gelse şu şehir fena olmaz bence.
Değil mi? M7'de Mecidiyeköy'den yukarıya ben sürdürülebilir olmak istemiyorum yani. 7 kat sürdürülebilir olmayayım.
<laughs>
Balinanın burnuna kaçsın yani o.
Ama yani Haliç kıyısından Beyoğlu'na ulaşabilirsin mesela bisikletle.
Evet.
Neden olmasın?
Sonra bisikletin çalınır falan <laughs> Taksim'de.
Kanter içinde.
Birisi ezer seni yüksek ihtimalle. Yolda paylaşımlı yol tabelası olsa da.
O zaman sürdürülebilir yarınlar için falan gibi.
Sürdürülebilir bir geleceğe.
<laughs>